Gündem dışı ikinci söz Melen projesi hakkında söz isteyen Düzce Milletvekili Talih Özcan'a aittir. Sayın Özcan, buyurun.
C H P Düzce Milletvekili ve Dışişleri Komisyonu üyesi Talih Özcan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Melen Barajı'nın yıllardır tamamlanamamasını gündeme taşıdı. iki bin on iki yılında temeli atılan barajın iki bin on altıda bitmesi gerekirken hala tamamlanamadığını belirten Özcan şunları söyledi.
iki bin on iki yılında Düzce Melen Havzası'nda yapımına başlanan Melen Barajı inşaatı yıllardır bitirilemiyor. İnşaatın ihale sözleşmesine göre barajın iki bin on altı yılında bitmesi gerekiyordu. on yıl geçti, inşaat hala bitmedi. Baraj inşaatı hatalı ve eksiklerle başladı. Baraj tipi yanlış, yer seçimi yanlış, kullanılan malzeme yanlış, zemin etüdü yok. iki bin on yedi tarihli araştırma raporunda çatlakların zeminden kaynaklandığı tespit edildi. Barajın güçlendirilmesi ve çatlakların giderilmesi için iki bin yirmi yılında dört yüz on iki milyon liralık bir ihale daha yapıldı. İhaleye göre Melen Barajı yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde hizmete açılacaktı. iki bin yirmi altı yılına geldik ancak inşaat bir türlü tamamlanamadı. Melen Barajı dünyanın en büyük içme suyu rezerv alanına sahiptir. Hiç yağmur yağmasa bile yılda bir milyar metreküp içme suyunu temin edecek kapasitesi vardır. Bu barajdan elektrik üretilecektir. Enerji tasarrufu sağlanacaktır. Baraj hizmete girdiğinde iki bin yetmiş bir yılına kadar İstanbul'un içme suyu problemi kalmayacaktır. İSKİ Melen Havzası'nın Düzce ve merkezde, Konuralp'te, Çilimli'de, Kaynaşlı'da, Cumayeri'nde ve Gölyaka'da atık su şebekeleri, kolektör hatları, kanal imalatları ve ileri biyolojik atık su arıtma tesisi inşaatları planlamıştır. Buradan iktidara sesleniyorum. Gelin siz de Melen Barajı'nın hizmete girmesi için gerekeni yapın. on yedi milyon İstanbullu bunu bekliyor. Düzce halkı artık temiz suya kavuşmak istiyor.